Selamlar değerli dostlarım. Yeni bir haftaya başladık. Yine ekonomiyi ve piyasaları hep birlikte değerlendirmeye çalışacağız. Ekonomik tabloyla başlayalım. Aslında orada değişen çok bir şey yok. Maalesef günden güne enflasyonist yapı ve alım gücü düşüşü vatandaşların, herkesin belini bükmeye devam ediyor. Memurlarla alakalı biliyorsunuz zam görüşmeleri yapılıyor. Orada yapılan teklif memurları mutlu etmedi. Etmesi de mümkün değil zaten. Ama bunun ötesinde bir şeyler vermeleri de mümkün görünmüyor. Zaten bir süredir uygulanan politika biliyorsunuz sadece sabit gelirlinin üzerinden tanımlanıyor. Enflasyonu tanımlarken de bunu yapıyorlar ve hep ifade ettiğimiz gibi alım gücünü düşürerek enflasyonu düşüremezsiniz. Enflasyon düşürmenin yolları belli ama gerçek manada enflasyonla mücadele etmek istemek ve buna niyet etmek gerekli. Fakat biz illüzyonlarla ilerlediğimiz için ne TÜİK'in enflasyon verisi doğru, ne uygulanan faiz, ne dolar kuru doğru, ne de kamu tarafında harcamalar doğru alanlara yönlendirilebiliyor. Dolayısıyla bir yerler harcarken vatandaş hem yüksek vergi, hem düşük maaş, hem yüksek enflasyon sarmalı içerisinde debelenip duruyor, boğulmaya devam ediyor ve maalesef buradan bir çıkış da en azından şu sistem içinde ve bu yapıda mümkün görünmüyor. Peki nasıl ilerlemeye devam edecekler? Maaşları bu şekilde düşük oranlı tutmaya devam edecekler ki şirketler daha fazla batmasın. Faizleri indirecekler. Yeniden kredi kanalları açılacak ve bir şekilde en azından gemiyi yüzdürmeye devam etmeye çalışacaklar. Bu tablo peki neyi getirecek? Sonrasında tekrar yine enflasyon. Niye? Çünkü dolar TL zaten olması gereken yerde değil. Kredi kanalları da açılacak, faizler düşecek. Bununla birlikte dolar TL'de bugün olmasa bile yine bir süre sonra mutlaka yukarı yönlü hareketler yapacak ve bugüne kadar zaman kaybeden, para kaybeden, bu enflasyonist yapıda ve uygulanan politikayla beli bükülen vatandaş maalesef daha da sıkıntılı süreçler yaşayacak ki bunu düzeltmek adına herhangi bir çabada görünmüyor. Ta ki gerçeklerle yüzleşip buralar yanlış, doğru veriler bunlar ve bundan sonra buna göre doğru politikalar uygulayacağız denene kadar bu tabloyu maalesef hep birlikte izleyeceğiz, yaşamaya devam edeceğiz sevgili arkadaşlar. Şimdi ekonomik tarafı biraz böyle. Yani siyasi tarafta yapılan hareketler aslında ekonomik parametrelerin önüne geçiyor, onu biliyoruz. Yani bu kadar kırılgan bir ekonomide dünyada biliyorsunuz ticaret savaşları vesaire zaman zaman aralıklı olarak jeopolitik unsurlar da gündemde olmasına rağmen biz hala maalesef siyasi tarafla daha fazla ilgileniyoruz ülke olarak. Bu da ekonomiye dair beklentileri bozmaya devam ediyor. Hep birlikte izliyoruz. Piyasa tarafına gelelim. Borsa İstanbul Biliyorsunuz 11.000'i geçmişti. Ondan sonra bir düzeltme safhasına geçti. O da birkaç gündür sürüyor. Bu biraz pozitif bir hareket göstermekle birlikte yine 11.000'in altındayız ama 10.929 seviyesinde bir kapanış var. Kötü bir yerde değil. Trendi bozacak bir aşağı seviyede değiller. Hala yukarı yönlü hareketin devamını getirebilecek bir seviye burası. Ben 10.700-710 aralığının altına inmediği sürece trendin bozulduğuna dair bir şey söylemeyeceğim size. Şu an itibariyle en azından orası öyle görünüyor. Bu arada tabii ki Ağustos'un 18'indeyiz ve ay sonuna doğru yaklaşıyoruz. Bu ne demek? Daha önceki yayınlarımda anlattım. Kontrat sonuna yaklaştıkça oynaklıklar gelebilir. Eylül'ün ilk haftası ve ikinci haftasının bir kısmı biliyorsunuz İmamoğlu davası, CHP kurultay davası, Merkez Bankası faiz kararı var. Buralar biraz oynaklıklarla ilerlenebilecek. Belki 9000 puandan 11.000 üzerine kadar gelen endeksin bir bant içerisinde işte 10.700, 11.200, 250 arasında bir yerde bir süre, bir ay boyunca falan belki sıkışabileceği bir tablo da oluşabilir. Hisse bazlı hareketleri burada görebiliriz. Ama ana fotoğraf şu, trendi görmek gerekir. Artık bir iki senelik süreç sonunda faiz indirim döngüsüne girildi. Daha farklı bir tablo önümüzde olacak. Bu gözlerden kaçmamalı. Günlük ya da işte haftalık oynaklıklarla ana fotoğraftan kopmamalıyız. Yeni bir sürecin içerisindeyiz ve bu borsa içinde daha pozitif bir süreç. Yani çok anlamlı büyük ralliler yaşayabilmemiz için farklı parametreler gerekiyor. Gerçekten yabancı alımı gerekiyor ama o yabancı alımı için de dolar TL risk oluşturuyor. Yani çok anlamlı girişler olması için dolarla alakalı zihinlerde şüphe oluşmaması lazım. Bu da bir devalüasyondan ya da TL'nin aşınmasından geçer. Onu da kısa vadede yapacaklarını sanmıyoruz ama tabii ki siyasi kırılganlıklar, jeopolitik unsurlar, küresel siyaset ve ticaret bizim dışımızda atmosferlerle de bu tablo gerçekleşebilir. Zaten suni bir şekilde fiyatlandığını biliyoruz. Bunun reel sektöre, ihracatçı, turizme vurduğu darbeyi de görüyoruz. Bir yerde belki de bırakacaklar. Orayı izlemek lazım. Ama bu çok aman aman ralliler olmasa bile borsanın yükselmeyeceği anlamına gelmiyor. Dediğimiz gibi başından beri Haziran'da da hep yayın yaptık. Temmuz-Ağustos yükseliş dönemi olur. Ve bundan sonraki süreçte Eylül'e gelirken dalgalanmaları yaşarız. Sonrasında tekrar yükseliş trendi devam eder kanaatindeydik. Şu anki koşullar altında, yani ekstra bozacak bir şey gelmezse, bunu ifade etmemiz yanlış olmaz sevgili dostlarım. Ama burada 10.900'ün üzerinde kalıyor olması güzel. Yeniden 11.000'leri zorlayacaktır. O gördü 11.085-90'ları kırıp 11.200-230 bandına doğru gidebiliriz. Orada bakacağız tekrar. Haber akışları da birazcık burada etkili olmaya devam edebilir. Hisse bazlı hareketlere baktığımızda tabii ki bütün hisselerin gümbür gümbür gittiği bir tablo oluşmadı endeks 11.000'e gelirken. Bu yatırımcı için can sıkıcı bir durum. O yüzden hep ifade etmiştik. Yani Kademe kademe, sektör sektör, hisse hisse ve maalesef yükseliş trendini küçük yatırımcıya çok hissettirmeden yaşanan bir süreç var önümüzde. Daha anlamlı hale geldiğinde tam göreceksiniz fotoğrafı. Oraya kadar belli hisselerde operasyonlar muhtemelen olmaya devam edecek ve yükseliş trendi anlamlı hale geldikten sonra da daha hızlı bir koşu görme olasılığımız var. İzleyeceğiz, göreceğiz ama bundan sonraki sürece baktığımızda hisse bazlı da bakarsak çok böyle üzebileceği aşağıda yerler yok artık hisselerin. Bu zaten uzun süredir böyle. Ha, bu düşmez anlamına gelmiyor, biraz realizasyon gelmez anlamına gelmiyor. Ama biraz daha perspektifi geniş tutarsak ve vadeli bakarsak olaya, borsadaki şu fiyat seviyeleri önümüzde belki hani 3-4 yıl sonra geriye dönüp baktığınızda çok da bulunabilecek seviyeler gibi durmuyor. Ama tabii biz şu an kısa bakmak durumundayız. Çok insan mağdur oldu. Bu yükseliş trendi şu an bence bozulmadı ama oynaklıklar ve kar satışlarının olabileceği süreçlere de yaklaşıyoruz. Önümüzdeki 1-2 haftaya baktığımızda bunlar gelebilir. Öncesinde yukarı yönlü hareketleri tekrar göreceğimiz bir tabloda var gibi. Hep birlikte onu takip edeceğiz. Yani borsada umutsuz değilim ama günlük veya haftalık bazda bazı düzeltme hareketleri ya da oynaklıklar olma olasılığı var. Bunu gözden kaçırmayın diye ifade ediyorum. Ana fotoğrafı değiştirmez ama burada böyle riskler de var. Altın ve gümüş tarafı biliyorsunuz bir süredir tamamen Trump ve Putin ekseninden gelen açıklamalara bağlı ilerliyor. Orada tam anlamıyla bir Putin-Trump görüşmesinden net bir şey çıkmasa bile Twitter'da vesairede paylaştım ben bunu. Kendi aralarında bir danışıklı dövüş. Aslında anlaştılar bence. Fakat yine Trump, bildiğimiz Trump ve piyasa manipülasyonu odaklı hareketlerine devam ediyor. Her tarafı bir şekilde kontrol edip yönetme gayesi de var. Piyasa bacağında bir türlü es geçmiyor Trump. Bunu unutmayalım. Dolayısıyla da bu oynaklıklar, aradaki belirsizlik süreçleri değerli metallerdeki yönü de kısa vadeli belirliyor. Bazı günler yükseliş olduğunu görüyorsunuz, bazı günler düzeltmeye giriyor. Ama bir bant içerisinde sabretme ve beklemeye değerli metaller devam ediyorlar. Bu bir süre daha bence böyle devam edecek. Ama bu dinlenme sürecinden sonra tekrar yönünü yukarı çevireceği olaylarla karşı karşıya kalacağız bence. Bu jeopolitik tarafta olabilir, siyasi tarafta olabilir ya da bir şekilde yine ticaret savaşları ile ilgili Trump rahat durmayabilir. Buna benzer koşullar yaşayabiliriz. Çünkü hem altında hem de gümüşte ons tarafında çok daha yukarı seviyeler görüleceğini tahmin ediyorum. Bunu yılbaşından beri de ifade ediyorum değerli dostlarım. Faiz tarafına yaklaşıyoruz. Merkez Bankası faiz tarafına. Orada indirim Eylül'de muhtemelen, yani büyük ihtimalle gelecek tekrar. Bu kaçınılmaz bir şey. Çünkü bu bir ihtiyaç hali. Temmuz'da indirim yapılması da zaten bundan kaynaklanıyordu.
Bunu izleyeceğiz. Ve küresel tarafta da yine hem küresel borsalar vesaire için Powell'ın Jackson Hole'da yapacağı açıklamalara dikkat edilecek. Orada da piyasaları böyle aman aman bozacak bir şey gelmesini beklemem. Ama piyasanın da böyle muhteşem bir coşku, rüzgar kazanacağı bir açıklama da tabloda oluşacağını sanmıyorum. Daha nötr, daha itidalli, biraz ortadan konuşan bir Powell izleyeceğiz diye düşünüyorum sevgili arkadaşlar. İlave haber akışları olursa tekrardan sizlerle yayınlarımızı paylaşarak onları değerlendirip analizlerimizi yaparız. Hatırlatma yapalım. Benim Instagram hesabım emresirin82, Twitter hesabım emresiриnyeni. Bunlar dışında hesaplardan size istek gelirse veya bir yönlendirme olursa herhangi bir yatırım mecrasına lütfen itibar etmeyin. Hatta mümkünse şikayet edin. Çünkü çok fazla sahte hesap açılıyor. Çok fazla insanları kandırmaya yönelik hesap var önümüzde, bizler de görüyoruz. Bunu lütfen aldanmayın çünkü insanlar zarar görebilirler bu yüzden. Görüşmek üzere. Sevgiler, saygılar.